Hasretle evladının yolunu gözleyen bir ana gibi bizler de sizlerle kavuşacağımız gün için yolunuzu gözlüyoruz. İlk zil ile birlikte ben de sizleri burada bekliyor olacağım. Ve hasret bitti. Arılar kovanlarına kavuştu. Sınıflar sizlerin ışığıyla aydınlandı. Okul koridorları yeniden sizlerin sesleriyle yankılandı. Kütüphanelerde tozlanan kitaplar yeniden kokusunu saldı buram buram. Kimsesiz kalan sıralar, tahtalar, sınıflarda bayram coşkusu yaşanıyor artık. Okul bahçeleriniz coşkuyla İstiklal Marşı okuyuşumuzu özlemiş. Siz korkma derken titreyen arşa çekilen bayrak daha bir gururla dalgalanıyor şimdi mavi gökyüzünde. Aydınlık geleceğimizi ellerinde büyüten çok değerli öğretmenlerimiz. Kaybedilen her günü telafi edebilmek arzusuyla attığınız her adım için her birinize sonsuz teşekkür ediyoruz. Her yeni duruma hızla ayak uyduran, eğitimin her şekline sımsıkı tutunan yavrularımız. Gösterdiğiniz çabayı görüyor ve gayretleriniz için teşekkür ediyoruz. Eğitimin en kıymetli paydaşları değerli velilerimiz. Kıymetleriniz bizim de en kıymetlimizdir. Var olun, hep bizimle olun. Destekleriniz için sizlere de teşekkür ediyoruz. Okul ve kurumlarımızdaki müdür ve müdür yardımcılarımız, yaptığınız tüm çalışmalar için tüm kalbimizle teşekkür ediyoruz. İnşallah hepinizin desteğiyle ikinci yarı yılda da okullarımızda yüz yüze eğitime ara vermeden devam edeceğiz. 2021-2022 eğitim öğretim yılının birinci döneminde gösterdiğiniz başarılardan dolayı sizleri kutluyor, hepinize iyi tatiller diliyoruz.